Yapmayın. Bakın bunları yapmayın. İnanın yazılım sektöründe iş var. Bugün aklınıza gelebilecek bütün firmalar, Trendyol'dan Çiçek Sepeti'ne, işte e, Domino's Pizza'dan Akbank'a, Halkbank'tan Garanti'ye, Yapı Kredi'den Microsoft'a kadar aklınıza gelen bütün firmalarda yazılım sektöründe Türkiye'de iş var. Sadece e, Yusuf'tan da özür diliyorum. Yusuf'un profilini istemiyor sektör. Sektör istiyor ki kendini yetiştirmiş kişilerle çalışalım.
Diyecek olursanız da İngilizceyi eğer siz üst düzey bir e, bölümde ya da üst düzey bir yöneticilik vasfı olarak işe girmeyecekseniz İngilizce gereksinim yok. İngilizce tamamıyla müşteriyle ilişkiler için kullanılıyor. İşte sizin raporu hazırlarken ki raporu yazma stilinize göre kullanılıyor ama onun dışında pek kullanılmıyor.
Aslında şöyle düşünmemiz gerekmez mi? Yapay zeka zaten bizim kontrolümüz altında ve bizim istediğimiz süreçler altında devam ediyor. Şey gibi, Cem Yılmaz'ın hani benim fişe taktığım makine beni nasıl ele geçirecek diyor ya, hani onun gibi düşünebilirsiniz. Yani bir şeyler zaten sizin kontrolünüz altında. Fakat bunu bir silaha dönüştürdüğünüz zaman kontrolsüz bir güç haline dönüşebilir.
Şimdi işte hype olan bazı şeyler var. Zaman zaman böyle şeyler sürekli hype olur. İşte yapay zeka olur, sonra jeneratörler çıkar, başka bir şey çıkar. Machine learning denilen şeyin ana tabanı da sen daha iyi bilirsin. İstatistik konuları. Hani bunları sürekli değiştire değiştire bize sunuyorlar. Neden? Farklı bir şey çıkarmak istiyor. Yani Nvidia C E O'sunun söylediği hakkında da bilmiyorum. Oradaki yorumum da mesela adam bir şey çıkartmış, onu satmak için her türlü şey söylerdim ben olsam yani. O tarz şeylere çok aldanan birisi değilim. Çünkü işini iyi yaptığını düşünüyorsan eğer burada sürekli bir fırsat var.